Herkese merhaba arkadaşlar. Bir açıklama duyurayım dedim. Çoktan oldu video gelmiyor. Neden? Okullar başladı. Biliyorsunuz sınav falan. Ondan videolar gelemiyor, sınav falan. Ee, aman oldu. Sınav falan. Ondan yarın okuldan, yarın okul yok ki lan. Yarın bir vlog gelecek. Sonra pazartesi de. Yarın oyun da atarım, FIFA ya da V V V V atacağım yarın. U F C U F C başlıyor. Ümidi gibi dedim U F C. U F C U F C diyelim. U F C başlayacak. Kariyerimiz ya- yarın. Evet. Ee, bunun için video gelmiyor. Gelmiyordu. Evet. Ee, bir de free internet, yani bedava internet çözdüm. Yani yaptım. En hızlısından sınırsız. Çok iyi. Onun videosunu çekerim. Emir onu yapamayacak. Bilmiyorum, onu söylersem yapacak herhalde. Evet. Bunu söylemek istedim. İyi günler.